Selamlar arkadaşlar. Bu videoda size Telegram otomesaj botumuzu göstereceğim. Botumuz uygulama içerisinden çalışıyor. Yani Telegram'a nereden girebiliyorsanız oradan kullanabiliyorsunuz. Uygulama içi bir bottur. Şimdi göstereyim. Telefonda açtık Telegram'ımızı. Buraya arama yerine HaxSoft Oto Mesaj Bot yazıyoruz. Tıklıyoruz. Bakın bilgiler burada. Standart 500 TL aylık olarak aylık fiyatları. 2 hesap kullanabiliyorsunuz. Premium bot ise 1500 TL 8 hesap kullanabiliyorsunuz. Burada videosu da var. İşte satın almak için işte dolandırıcı vesaire aktif kullanıcılar. Başlat tıklıyorsunuz. Burada botu kullanmak için duyuru kanalına katılmanız gerekiyor. Buraya tıklıyoruz. Katılıyoruz. Geri geliyoruz. Tekrar start veriyoruz. Burada lisans bilgisi istiyor bizden. İşte temel özelliklerinden falan bahsediyor. Siz satın aldığınızda size verilen lisans anahtarını bota gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Lisans doğrulandı. İşte sizin lisansınız, işte isim, anahtar, kalan süre vesaire. Burada telefon numaranızı girin diyor. Ayarlara giriyorsunuz. Telefon numaranızı kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra size Telegram giriş kodu gönderecek bot. Onu bekleyelim. Geldi. 91 480. Buraya boşluklu şekilde 91 480 yazıp gönderiyoruz. Tamam. Bot açıldı. İşte bilgiler var burada. Başlat diyoruz. Gruplar ve kanalları listeliyor. Listeledikten sonra kayıtlı mesaj bilgisini sunuyor. Bakın mesaj gönderilemiyor. Kayıtlı mesajlarına reklam mesajını hemen girin diyor. Çıkıyoruz buradan. Ayarlara geliyoruz. Burada kayıtlı mesajlar var. Buraya reklam mesajınızı gireceksiniz. Ne olduğu önemsiz. Selamlar yazalım mesela. Bizim reklamımız bu olsun. Sonra bota geldik. Durdur dedik. Sonra tekrar başlat diyoruz. Listeledi. Süre soruyor. Yani 30 yapalım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. 1 de yapabilirsiniz. Her bir saniyede bir gruplara gönderebilir. Kaç dakika? 0 öneriyorum. Gönderim başlatıldı diyor. Bekleyelim gönder. Düşes finans alım satım. Düşes finans alım satım. Selamlar. Göndermiş. Bu şekilde arkadaşlar gruplara mesajı gönderebilirsiniz. Ben şimdi videoyu hızlandıracağım. Satın almak için Telegram'dan